Almanya'nın başkenti Berlin'de bir para nakil aracına gerçekleştirilen silahlı soygunda dört kişi yaralanırken paraların bulunduğu kasalar çalındı. Berlin'in merkezinde yer alan Wilmersdorf ilçesindeki Postbank önünde bulunan para nakil aracına saldırı gerçekleştirildi. Araçtaki görevlilere biber gazı sıkıp havaya ateş saçan soyguncular paraların bulunduğu kasaları alarak kayıplara karıştı. Saldırıda ikisi güvenlik görevlisi, ikisi banka çalışanı olmak üzere dört kişi yaralandı. Polis sözcüsü Martin Dams yaralıların gazdan etkilendiğini ifade ederek şimdiye kadar edindiğimiz bilgiye göre iki saldırgan var. Saldırıda dört kişi yaralandı. Bunlardan üçü hastaneye kaldırıldı, bir kişi ise ayakta tedavi edildi dedi. Bir görgü tanığı çığlık sesleri duyduğunu ve ardından en az üç el ateş edildiğini belirtti.
Die hier mit Beute in einem Fluchtfahrzeug in Richtung Mecklenburgische Straße entkommen konnten.
Mhm. Sind äh, dabei äh, Leute verletzt worden oder gestorben?
Nach dem derzeitigen Erkenntnisstand haben wir vier Verletzte zu verzeichnen. Drei von denen mussten zur weiteren Versorgung in ein Krankenhaus gebracht werden. Eine Person konnte hier am Ort vom Rettungsdienst behandelt werden.
Mhm. Äh, waren äh, von den Tätern auch welche verletzt worden sind oder?
Dazu liegen mir keine Angaben vor.
Mhm. Mhm.